Başlatıyorum.
Evet, merhaba. Bugün sizlerle PUBG Mobile Lite oynayacağız. Evet, PUBG'mizi açalım.
Medya gel sen odaya gidelim. Ben kuzenimle oynayacağım.
Beni de bekleyin, ben de istek atacağım. Müzik sizde.
Arkadaşlar nasıl açılıyor?
Arada bir kalbimi yakıyorum.
Arkadaşlar.
Cennetten çiçek kokuyorum. Her gün sen gibi kokuyorum.
Açılıyor arkadaşlar.
Ben sana seni sanırdım beni seni.
Başlıyor.
Umut Bey oyun dışı.
Seslerim geliyor.
Efendim? Sen benden niye çıkmışsın Merve Hanım?
Arkadaşlar şu an
Bir arkadaşımızı arıyoruz.
arkadaşlar giriyoruz arkadaşlar.
Şu an bulduk onu. İstek attık. Gördünüz mü? İstek attım şu an. Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar kabul ediyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Ben bunu ne yapıyorum?
Ben de KKV 53.
Ama şu an bana gel.
KKV 53.
Kuzenim bana hediye attı, göndermiş arkadaşlar.
Ben de Karadenizliyim, tanıdım beni seni.
Yani ben başlatıyorum şu an ama.
Yo, ben başladım.
Arkadaşlar ben giremiyorum. Ben gerçekten oyunda değilim.
Ben şu an oyunun yüklenmesini bekliyorum.
Ben de
Evet, uçağımız çok güzel.
Ada gibi bir yere indim yani.
Arkadaşlar şu an
Evet, indim. Şöyle çok fazla. Ben hepsini almaya çalışıyorum. Hiç düşünmüyorum bunu alsam mı almasam mı diye.
şu an
Ben otomatikman hemen alıyorum. Bu arada
arkadaşlar
PUBG'yi daha yeni yeni öğrenmeye başladım ama bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum.
arkadaşlar arkadaşlar
Evet, bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum. Nasıl oynadığımı izliyorsunuzdur. Ben daha yeni yeni öğrenmeye başladığım için
arkadaşlar ben burada kaldım. Şimdi kaldım.
burada eşyalarımı tamamlamak üzereyim.
Arkadaşlar arkadan
Hemen arkadan vuruluyorum şu an.
çünkü sen biliyor ki ben çok
Öldüm. Evet, öldüm.